Machingo'ya hoş geldiniz. Sizi ve TÜBİTAK'ı tanıyabilir miyiz?
Tabii, e, hoş bulduk. Teşekkür ederim nazik davetiniz için. E, ben Sümeyra Köstereli. TÜBİTAK TÜSİDE'de baş uzman araştırmacı olarak çalışıyorum. on yıllık bir TÜBİTAK çalışanıyım. E, doktora öğrencisiyim. Bir de kızım var. E, TÜSİDE ise TÜBİTAK'ın bir yönetim bilimleri enstitüsü, TÜBİTAK Enstitüsü'dür. Türkiye Sanayi Sevk ve İdare Enstitüsü. E, yönetim bilimlerinde faaliyetlerini yürütür. bin dokuz yüz seksenlerde e, sanayinin ihtiyacına yönelik çalışmaların yapılması ihtiyacı doğmuş ve o dönemde e, Sabancı, e, Sakıp Sabancı, Vehbi Koç gibi isimlerin danışma kurullarında olmasıyla hizmetini şekillendirmiş TÜSİDE. E, ve o günden bu yana e, hizmetini sürdürmektedir. E, bu şekilde tanımlayabilirim TÜBİTAK TÜSİDE'yi.
TÜBİTAK olarak gerçekleştirdiğiniz projelerden kısaca bahseder misiniz?
E, tabii e, Yönetim Bilimleri Enstitüsü olduğunu söylemiştim. E, TÜSİDE faaliyetlerini üç e, araştırma ve danışmanlık grubunda yürütür. E, kurumsal gelişim, sürdürülebilirlik ve akıllı sistemler. E, kurumsal gelişim alanında e, firmaların uçtan uca gelişimlerini sağlayacak çeşitli projeler yürütülür. E, ne bunlar? İşte stratejilerin planlanması, yeniden yapılanma, iş ve operasyon modellerinin oluşturulması, kalite yönetim sistemlerinin kurulması, performans yönetim sistemlerinin kurulması gibi e, bir kurumu uçtan uca gelişimini düşündüğümüzde ihtiyacı olacak projeleri e, yapar bu araştırma ve danışmanlık grubumuz. İkinci araştırma ve danışmanlık grubumuz ise sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlikte artık merceğimiz firmadan ekosisteme doğru kayıyor. Yani ekosistemi geliştiren projeler yapılır. Sürdürülebilirlik alanında e, bu röportaja konu olan Model Fabrika Eğitmeni Yetiştirme Programı'nda bu e, grupta yürütülen e, projelerden birisiydi. E, Bu projeler gibi ekosistemi geliştiren projelerin yürütüldüğünden bahsetmiştik. Örneğin bu sıra dijital dönüşümle ilgili birçok çalışma da yürütüyoruz. TÜBİTAK'ın ekosistemi bir araya getirme, paydaşlarla daha kolay işbirlikleri kurma gibi bir rolü var ve bu kolaylaştırıcı bir rol. Bu rolün de etkisiyle, katkısıyla bir model geliştirdik. D D X Dijital Dönüşüm Modeli. Bu modelle sanayinin dijital dönüşümüne katkı sunmayı amaçlıyoruz. Bu modeli uygulayacak danışmanları yetiştirdik, bir danışman havuzu oluşturduk, bir portal geliştirdik ve böyle dijital dönüşüme katkı sunmayı amaçlıyoruz. Bu alanda yapılan çalışmalardan birisi de buydu.
Bir diğeri ekosistem geliştirme demiştik. Girişimcilik ekosisteminin geliştirilmesi, yenilikçilik ekosisteminin geliştirilmesine yönelik birçok proje yapılıyor burada. Onun dışında ülkemiz için önemli sektörleri düşündüğümüzde tarım ve gıda oldukça önemli sektörler olduğunu görüyoruz. Bu alanda tarım ve gıdaya yönelik önemli büyük projeler de yürütülüyor. Ve son olarak üçüncü araştırma ve danışmanlık grubumuz ise akıllı sistemler. Akıllı sistemler grubunda optimizasyon, kapasite tahminleme, planlama gibi yöntemler kullanılarak operasyonel verimliliğe katkı sunan akıllı çözümler geliştirilir ve burada daha çok bu sıralar akıllı şehirler, toplu ulaşımın optimizasyonu, lojistik merkezler gibi alanlarda e, projelerin yürütüldüğünden bahsedebilirim.
Sümeyra Hanım, sizin için de uygunsa bugünkü röportajımızın çerçevesini Model Fabrika Eğitmeni Yetiştirme Programı üzerinde oluşturmak istiyoruz. Bu programın ortaya çıkış hikayesini dinleyebilir miyiz? Yani ne ihtiyaçtan doğdu?
Tabii, tabii. E, Model Fabrika Eğitmeni Yetiştirme Programı e, malum model fabrikaların e, ihtiyacıyla şekillendi. Model fabrikalar nasıl yapılar? E, firmaların verimliliğine katkı sunmayı amaçlayan, böyle kendine özgü yapıları olan, e, has kendine has yapıları e, bulunan yapılar ve ülkemizde sekiz adet e, model fabrika var. E, yurt dışında bu model fabrikaların eşleniği ise dijital dönüşüm ve yetkinlik merkezleri. Hem yurt dışındaki örnekler hem de yurt içindeki örneklerin e, projelerdeki katkıları görülünce buradaki projelerin arttırılması beklentisi oluştu ve bu, bu arttırma da insan kaynağına bağlı olduğu için model fabrikalara bir eğitmen danışman havuzunun oluşturulması ihtiyacı tanımlandı. E, model fabrikalarda ana aktör ülkemizde Sanayi Teknoloji Bakanlığı e, Stratejik Araştırmalar ve Verimlilik Genel Müdürlüğü'dür. E, Genel Müdürlük bu ihtiyacı tanımladıktan sonra e, fonlayıcı olarak da U N D P ile bir işbirliği e, yapıyor. Onun ardından e, TÜBİTAK TÜSTE'nin de ekosistemi geliştiren projelerinden bahsetmiştik. Oradaki tecrübeyle e, bu e, kurumlar birleşince üçlü bir işbirliğiyle bu e, proje doğmuş oluyor diyebilirim.
Peki bu programın içeriği nedir?
Bu programın iki temel amacı vardı aslında. Birincisi yalın üretim ve tekniklerinin sunulması, ikincisi de model fabrikalarla katılımcıların aslında tanıştırılması diyebilirim.
E, bu amaçla program üç modülde oluşturuldu. E, ilk modüle teori modülü dedik, ikincisine hazırlık dedik, üçüncüsüne de uygulama modülü dedik. İlk modülden başlayacak olursak, ilk modül e, yalın e, üretim tekniklerinin teorisinin sunulduğu bir e, programdı. E, bu program oldukça yoğun geçen bir aylık, diyebilirim ki gece gündüz, sabah akşam böyle katılımcıları e, yorduğumuz bir dönemdi aslında, yoğun bir dönemdi. E, bu döneme hep firma uygulamalarını ve model fabrika uygulamalarını teoriyle birleştirerek bu modülü sunmaya çalıştık ve e, birinci modülü yaklaşık bir aylık bir sürede tamamlamış olduk, online olarak sunmuştuk. İkinci modülde artık e, katılımcılarla yüz yüze tanışma e, beklentimiz olduğu için de Ankara'da yüz yüze bir program gerçekleştirdik. Üç buçuk günlük bir programdı. Eğitmen eğitimine yönelik biraz daha soft becerilerin geliştirilmesini odağa alan bir programdı. Hem eğitmen eğitimi verildi hem de artık katılımcılar hem birbiriyle hem de model fabrikalarla tanışmış oldu. Çok keyifli üç buçuk günlük bir programdı Modül iki programı. E, Modül üç ise son modülümüz. Artık e, katılımcılar ne yapmıştı? Teoriyi almıştı, aynı dilden konuşuyorlardı. İşte eğitmen eğitimini almıştı. Artık model fabrikaları daha yakından tanımaları için biz e, katılımcıları model fabrikalarla eşleştirip model fabrikalarda eğitim almaları için model fabrikalara gönderdik. Bu kapsamda sekiz ilde, model fabrikanın olduğu sekiz ilde on beş ayrı program yapıldı ve e, katılımcılara model fabrikaların yöntemleri, teknikleri e, bizatihi model fabrikalarda gösterilmiş oldu. E, böylece programımız tamamlanmış oldu e, bu üç modül ile.
Katılımcıları hangi kriterler doğrultusunda seçerek programa dahil ediyorsunuz?
E, aslında seçim çok e, büyük bir yeriydi bu programın.
Hı hı.
E, bir aylık bir çağrı süreci yürüttük. E, bu bir aylık çağrı sürecinden sonra gördük ki sekiz bin başvuru var. sekiz bin başvuruyu tek aşamada değerlendirmedik. İki aşamalı bir değerlendirme süreci yürüttük. Ön değerlendirme aşamasında akademik background'a ve tecrübeye baktık. Bu doğrultuda sekiz bin adayı yedi yüz kırk üç kişiye indirmiş olduk. yedi yüz kırk üç kişiyle yetkinlik değerlendirme aşamasına geçtik. Yetkinlik değerlendirmede katılımcılardan üç tane şey istedik. Birincisi bir vaka verdik. Yalın üretim tekniklerinin içinde kullanılabileceği bir vaka. O vakaya bir çözüm raporu yazmalarını istedik. Bu vakayı anlattıkları bir video hazırlayıp bize çek, çekip göndermelerini istedik. Son olarak da niyet mektubu. Bu programa neden katılmak istiyorlar? Model fabrikaları ne kadar tanıyorlar? Bunları anlattıkları bir niyet mektubu istedik.
E, baktığınızda üçü de böyle e, hazırlık gerektiren, yoğun hazırlık gerektiren dokümanlar. E, o dönem biraz katılımcıları yorduk e, ve e, bu üç veriden, üç araçtan gelen verilerle yetkinlik değerlendirme sürecini tamamlamış olduk. iki yüz yirmi sekiz adayla da artık eğitim programına geçmiş olduk. Yani sekiz binlerden iki yüz yirmi sekize gelmiş olduk diyebilirim.
Sümeyra Hanım, son bir sorum olacak. Eğitimi başarıyla tamamlayan eğitmenler hangi noktalarda değerlendirilecekler?
Ee, aslında eğitim programımız tamamlandı. Ee, sertifikalandırdık Geç, e, Eylül ayında. E, sertifikayı da yenilikçi bir yöntemle verdik ve N F T olarak verdik. E, katılımcılar dijital cüzdanlarında artık e, model fabrika eğitimini yetiştirme programının sertifikalarını görebiliyorlar başarılı olanlar. E, bu kişilerin proje boyunca yetkinlikleri tanımlanmıştı ve yetkinlik matrisleri oluşturulmuştu. Artık başarılı olan kişileri, o havuzun bilgilerini model fabrikaların kullanımını açtık ve model fabrikalar e, projelerinde ihtiyaç duyacağı insan kaynağını oradan temin etmeleri için bir araç sunmuş olduk aslında. E, bu şekilde kullanılacak.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Hem bu e, projeyi tekrar tanıtma imkanı sunduğunuz için size, hem de bu süreç boyunca katkı veren bakanlığa, U N D P'ye, katılımcılara, eğitmenlere de ben tekrar teşekkür ediyorum.